Ne işin var senin burada?
Ben sana mektup yazdım.
Neden?
Anlatamadım derdimi. Okuyunca belki beni anlarsın diye düşündüm. Al.
Ya dur dur dur. Ceylan. Dur gitme.
Neden?
Ben de sana mektup yazdım.
Aa. Versene sen de.
Yok ben postaya verdim.
Ya dalga geçiyorsun yine benimle.
Ne yazıyor bunda?
Okuyunca görürsün işte.
İpucu yok mu?
Ya işte özetle aslında senin haklı olduğunu, benim her koşulda sana güveniyor olmam gerektiğini. Yani Aslı'nın senin hayatında olmasını kabul ettiğim yazıyor. Ne? Ne bakıyorsun?
Anne yanında yatabilir miyim?
Ay korktum oğlum. Gel gel.
Korkut.
Hı.
Benim gitmem lazım.
Hı. Hayır gitme.
Ama çok merak ederler. O yüzden gitmem lazım benim.
Yok yok 5 dakika kaldı.
4:30 olur.
<laughs> Tamam.
Korkut! Korkut yardım et, çok fenayım.